Emniyet güçleri arkadaşlarımızdan rica edelim. Sakin olalım. Açalım orayı. Açalım orayı. Wout Weghorst, Beşiktaş'ın yeni santraforu artık İstanbul'da. Frankfurt'a mı gidecek? Dortmund'a mı gidecek? Başka takımla mı anlaşacak derken adeta yılan hikayesine dönen bir transferdi. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı'nın yaklaşık bir buçuk aydan bu yana görüştüğü Wout Weghorst artık İstanbul'da ve yarın siyah beyaz çubuklu formaya kavuşacak. Weghorst işte o atkıyı boynuna taktı ve üçlü çektiriyor.
One, two, three. Okay. Hey!
Üçlü çektiriyor Weghorst. İlk, ilk üçlüsü.
Two, three. One, two, three. Hey!
Ve Wout Weghorst İstanbul'daki ilk üçlüsünü çektirdi. Beşiktaş santraforuna kavuştu. Dünya ünlü bir yıldız. Weghorst İstanbul'da yarın sağlık kontrolleri, ardından ıslak imza ve Avusturya kampına katılacak Beşiktaş'ın birazdan kendisini taşıyan araçla birlikte otele doğru gidecek. Ardından sabah saatlerinde Beşiktaş formasını giyecek Wout, Wout Weghorst çok heyecanlı. Atkıyı daha yeni çıkarttı arabadan. Kendisinden o Beşiktaş taraftarlarının istediği kartal işaretini yapmasını rica ediyoruz. Ve artık Weghorst otele doğru gidiyor. Bugün Beşiktaş adına çok hareketli bir gündü. Önce Weghorst, ardından Jackson Muleka, ardından İstanbulspor'dan Emrecan transferi. Son yirmi dört saatte üç transfer Beşiktaş adına. Tüm transferleri hem futbol severler hem de Beşiktaşlar A Spor ekranlarında öğrendi. Yarın siyah beyazlı kulüp adına çok hareketli bir gün. Sağlık kontrolleri, imza törenleri. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, İletişim Direktörü Erdal Bey burada.
Kapıda kendine iyi bak, seviliyorsun.
Beşiktaşlı yöneticiler Kerem Bey, Ceyhun Bey, Emre Bey bir buçuk aydan bu yana yürüttüğü bu süreç ve Beşiktaşlı taraftarlar artık santraforuna kavuştu. Burada bulunan Beşiktaşlı taraftarlar I love you Weghorst sesleri ve artık Melike söz sizde. Beşiktaş santraforuna kavuştu. Weghorst Beşiktaş'ta.
Evet, gerçekten bu harika görüntüler içinde oradaki arkadaşlarımıza, e, kameraman arkadaşımız Ege ve Sercan Dikme'ye de e, bize bütün coşkusuyla aktardıkları için teşekkür edelim. E, üçlü çektirdi. Tabii yeni öğreniyor. E, bunu tab- muhtemelen sahada çok daha arkadaşlarından e, iyi bir performansla öğrenip sergileyecektir diye düşünüyoruz.
Keşke uçakta öğretselerdi. Bunlar çok güzel duruyor bence.
<laughs> Ama yok, çok sempatik ya.
Sercan iyi öğretirdi bence.
Bilmemesi de. <laughs> Bilmemesi de sempatik bence.
<laughs> Sercan öpecek diye korktum.
<laughs> Evet, atkıyı da taktı boynuna. Çok da e, yüzünden anladığımız kadarıyla mutlu geldiği için. Çok istendiğinin zaten farkındaydı bu görüşmeler sırasında.
Kötü bir sezon yaşadı çünkü.
Evet.
Ya böyle bir karşılama tahmin etmiyorum ki olmuş olsun bunun.
Travma.
Ben başka takımlara giderken.
Başka takımda zor tabii. Bu tür bizlere bizlere has bir durum tabii.
Tahmin etmiyorum yani.
Tabii.
Yani İngiltere'de böyle karşılamışlar mıdır sence?
Her oyuncuyu böyle karşılıyoruz. Hocam çok da iyi yollamadılar zaten.
Ben hiç tahmin etmiyorum.
Burnley taraftarı.
Yollaması başladı yani. Bir şeye de baktım ben de. Kolunda da dövmeler maşallah var ya. Bütün kolunda Ha?
Sorulur hocam onlar. Basın toplantısında, imza töreninde anlamları klasiktir ya.
Hepsinin bir anlamı vardır.
Vardır, muhtemelen vardır. Hocam tam boy avantajından bahsediyordunuz. İsterseniz devam edelim oyuncuyu değerlendirmeye.
Ya, ya kafa topları çok önemli. Sağ, bırak onu, sahanın neresinde olursan ol, kafa topu çok önemli. Bak sahanın her bölümünde, orta sahada dahil. Yani hem gol sahasında hem kendi kale önünde de hem savunmada da çok önemli bir şey. Tabii büyük avantaj.
Hocam bir de şu var ya, çok özür diliyorum bu arada sözünüzü kesiyorum ama sadece kafa topu almıyor hocam. Yaslanıp stoplayabiliyor. Bu daha değerli değil mi?
Ya bir şey söyleyeyim, top saklamak çok önemli ama ama bir numara önce bir kafa topunu alması.
Saklıyor.
Bak mesela Mustafa Muhammed Galatasaray'da. Her kafa topu alınır mı ya adam? Hepsini alıyor o boyla. Hepsini alıyor arkadaş. Bir bakın, dikkat edin ya. Her degajı onu bunu falan. Şimdi şey geliyor aklıma. Şimdi bizim Fenerbahçeli Semih İspanya ile maç oynuyor milli maçta. Pique çok uzun boylu biliyorsunuz değil mi? Stoper.
Hı hı, evet.
Şimdi top geliyor. Bak benim bir futbolcum vardı Diyarbakır Spor'da, o da yapıyordu öyle. Ankara Gücü'nden gelen falan siyahi bir futbolcum. Şimdi topa çıkıyor şey Semih şeyle, Pique'yle. Pique'nin boyu o da hemen hemen Weghorst kadar var yani iki metreye yakın.
Uzun boylu bayağı.
Bir topa bakarak tabii. Bir yaslanıyor şeye, Pique'ye. Ya bu çok önemli bir taktik biliyor musun?
Evet.
Yaslanınca Pique kafayı vuruyor. Vallahi beş metre oraya ya gidiyor ya gitmiyor top. Ama onu yapmasa Pique bir vuracak topu yirmi yirmi beş metre gidecek. Bak bunlar da bir taktik şeyidir.
Tabii ki.
Sen diyorsun mesela yaslanması.
Çok iyi yaslanır.
Bu ya bunu rakibe de yapabilir. Bu bir kere stoperlere kafa vurdurmaz.
Evet, evet, evet.
Stoperlere kafa kesinlikle vurdurmaz. Yani eğer bir de onu taktik icabı olarak onu yaparsa ya bu Semih'e var ya hayran kaldım. Pique'ye bir tane kafa topu vurdurmadı. Bak beş metre düşüyor, bizimkiler hemen alıyor topu. Şey oradaki İspanya maçında. Benim o futbolcum da vardı. Mesela bunları tecrübeyle öğreniyoruz, tamam mı? Hani görerek öğreniyoruz bilmem ne falan filan. Ama bu tabii kafa topu almak bana göre fizik üstünlüğü. Bir de bak şimdi stoperler böyle santrforlardan çekinirler, tamam mı? Hele kuvvetli, geçenlerde bir anlatmıştım bir şey vardı ya. Antalya'da bir stoper şey santrafor vardı. İsimlerini yazdılar sonra, biliyor musun? Böyle çok iri yarı böyle falan. Abi dizi bir gelse baldırına var ya üç ay sakat kalırsın.
Tabii.
Şimdi bu da ha şimdi bu da fizik üstünlüğü var.
Yaklaştırmıyor zaten hocam.
Ya adam golcü geçen sene olabilir. Ee, belki de şu da var yani. Şimdi adam da iyi tabii, biz şimdi bunları konuşuyoruz ya. Şimdi Fenerbahçeler Galatasaray'da diyor ki arkadaş biz de, de diyor işte şeyi aldık diyor. Abdülkerim'i aldık diyor. İşte o var, bu var diyor. Şey var diyor.
Hocam daha transfer dönemi bitmedi. Burada ne e, gelişler vereceğiz, getireceğiz ekrana.
Yok yok ya şunu ya yok yok. Ya tabii canım.
Fenerbahçe'nin golcüsü gelecek.
Hayır hayır. Şimdi der ki biz de şöyle tedbir alıyoruz diyebilirler yani, anlıyor musun? Onlar da şimdi ya öyle diyor da şimdi burada hakikaten Beşiktaş büyük işler yapıyor. Yani bravo, tebrik ediyorum. İnşallah Muleka'da olursa Emrecan da oldu. Bu da oldu.
Transferi erken bitiriyor biraz,
Peki kadroyu
Baş.
değil mi?
şimdi ama burada Emrecan transferi çok mühim hocam. Neden
Ya ben
Tabii stoper hocanın oyunu.
mühim? Stoperden ziyade yerli. Ön tarafa bak.
Evet.
Weghorst yabancı, Ghezzal yabancı, Muleka yabancı, Josef, Gedson yabancı. Sağ taraf Rose yabancı. Solda bütün yerli bir sol bek bulması lazım Beşiktaş'ın. Var.
Montero var, yabancı, futbolu yabancı ama.
Onu saymıyorum.
Bu arada Emrecan'ın bir sonraki satışından,
Futbolu yabancı.
Ha.
satışının karından yüzde elli pay alacakmış İstanbulspor.
Yüzde elli mi? Ha.
Güzel.
Onu da söyleyelim.
Güzel. Yani Ersin, Emrecan, Umut Meraş oldu şu an.
Şimdi Ersin Emrecan
Şu pozisyonda o ama Umut Meraş'ın yerine sol bek lazım gibi.
bu arada e,
Pardon, özür dilerim, lazım demeyeyim.
Emirhan.
madem bu konuları konuştunuz, Rıdvan Yılmaz'la ilgili haberimiz var.
Emirhan evet. Hmm.
Onun da durumu şu an e, belirsiz. E, transferi gerçekleşmeyebilir gibi gözüküyor.
Bunu en çok böyle
Frankfurt'tan resmi yazının gelmemesi vesaire. Bir haberimizde ayrıntılara bakalım. Beşiktaş'ta kadroyu konuşmaya tabii ki ve Weghorst'u da konuşmaya devam edeceğiz. Bir Rıdvan Yılmaz haberimize gelsin ekrana.